Merhaba Oğlak Burçları. Bakalım bu hafta tarot size ne söyleyecek? Evet, şimdi odak noktanız nedir? Gündem nedir acaba? Kupa onlusunu görüyoruz. Belki de ailenizle ilgili konular gündeme gelebilir ya da aileniz gibi gördüğünüz, benimsediğiniz, sevildiğinizden emin olduğunuz, önemsendiğinizden emin olduğunuz bir grup da olabilir bu. Arkadaşlarınız ya da iş arkadaşlarınızla ilgili bir ekip çalışmasının önemli olduğunu söyler kupa onlusu. Burada belki de bu gruba dahil olduğunuzu net bir şekilde göstermelisiniz. Belki de sizin için gereksiz, önemsiz, saçma bazı şeyler onlar için çok önemli olabilir. Onların ihtiyaç duyduğu bazı şeyler olabilir. Bunları es geçmemelisiniz diyor. Yani siz de önemsemelisiniz ve elinizden geleni yapmalısınız. Kritik bir öneme sahip bu. Yani bu duygusal güvende hissetme halinin devam edip gitmesini istiyorsanız eğer, yani bu konularda duyarlı olmalısınız diyor kupa onlusu. Bakalım konunun detaylarına. Evet, şimdi belki de bu hayatınızda başlayacak yani yeni bir süreçle de ilgili olabilir bakın. Belki de bir adım atma atmama aşamasındasınız siz. Bir tecrübe, bir macera başlayacak olabilir. Ama beklemedesiniz şu anda siz. Yani bir değerlendirme yapıyor olabilirsiniz. İyi şeyler olacak kabulüyle olaya, duruma bakın diyor yalnız burada. Tabii hani bu yeni süreç sizi korkutuyor olabilir. Biraz gerilmiş olabilirsiniz siz bu yeni aşamayla ilgili olarak, yeni macerayla ilgili olarak belki de. Belki de işte yeterince bilgiye sahip miyim, efendim süreci kontrol edebilecek miyim, yeterince güçlü müyüm ben acaba diyerek böyle türlü türlü şeyler kafanızdan geçiyor olabilir ama aşırı gerilmişsiniz siz, bir rahat olun diyor. Yani biraz gevşeyin, neşelenin, hayatın içindesiniz siz, böyle şeyler olabilir diyor. Yani Joker kartı ve dediğim gibi yani iyi şeyler olacak kabulüyle iyimser tahminlerinizin kehanet gibi gerçekleşeceğini söyler aslan adam. Ama acele etmeyin diyor burada. Tabii Joker kartı da söyler onu. Aceleye getirmeyin çünkü ufak tefek riskler olabilir elbette. Hani etraflıca bir düşünün ama adımınızı atın, bir süreci başlatın der.
Ve bir şeylerin inşa edilmesiyle ilgili bir süreç bu ayrıca. Yani burada sağlam bir temel oluşturacaksınız belki de. Yani bununla ilgili bir fırsatı da anlatıyor İmparator kartı. Ama burada belki de kendinizi net bir şekilde ifade etmeniz gerekiyor. Sizin için önemli olan şey nedir? Siz neye ihtiyaç duyuyorsunuz ya da ne yapılması gerekiyor? Yani bunların hiçbirini es geçmeden, nasılsa biliyordur karşı taraf diye düşünmeden bunları ifade etmenizin önemli olduğunu söyler. Tabii burada bir istisna var. Eğer olmuyorsa da, sizin düşündüğünüz gibi olmuyorsa da, sizin ihtiyacınız karşılanmıyorsa da burada duygusal tepkiler vermeyin. Hani belki de sizin dikkatinizi başka şeye çekmeye çalışılıyordur burada. Daha önemli bir şey vardır burada. Hani o yüzden bunu nasıl değerlendirebilirsiniz acaba? Bu durumda ne yapabilirsiniz acaba diyerek düşünün ki yani orada fırsatı kaçırmayın. Yani belki de kendinizi ispat etmeyle ilgili olarak ya da kendinizi daha iyi hissetme, daha mutlu olma, daha başarılı olma ile ilgili olarak hani başka bir fırsat veriliyor olabilir size. Derhal o şekilde düşünmeniz gerekiyor. Tabii bir kaosun bitişi de anlatılır burada. Yani bu bekleme aşamasında artık sizin anlayamadığınız, gözünüzden kaçan bazı şeyleri de nihayet görebilirsiniz mesela. Yani burada bir büyüteçle bakıyormuşsunuz gibi hissettirebilir yani bir anda fark edersiniz, bir anda anlarsınız. Yani böyle bir şey de olabilir ve burada tabii iletişimi de yine destekleyen, vurgulayan bir kart var. Belki de bir karşı cinste olabilir bu. Çok sevdiğiniz yine bakın. Yani bu gruba dahil olan bir kişiyle belki de bu konuyu konuşmanız da gerekiyor olabilir. Olan biteni anlatın diyor. Yani neden geriliyorsunuz siz bu kadar? Belki de neden endişe ediyorsunuz mesela? Yani belki de o size farklı bir bakış açısı sunacak. Yani sizin gözden kaçırdığınız şey ne? Sizin gerilmenize sebep olan şey ne? Bununla ilgili olarak hani yönünüzü, dikkatinizi başka şeye verecek belki de. Yani ondan dolayı burada düşünüp düşünüp durmayın diyor. Yani çok düşündünüz zaten. Kalbinizle konuşun der burada. Hani ne hissediyorsanız tabii ki burada ilişkilerle de ilgili olabilir. Hani burada kupa onlusunda bahsettiğim kişi aileniz gibi gördüğünüz, benimsediğiniz partnerinizle alakalı da olabilir. Onunla bir hani ekip ruhu söz konusu da olabilir elbette. Gelelim diğer dörtlüye.
Evet, şimdi Tılsım Kraliçesi, Büyücü, Değnek Dörtlüsü, Kılıç Altılısı. Şimdi burada da bakın, şimdi belki bir kadın vurgulanıyor olabilir. Belki de böyle bir kadınla bir toprak grubu burçlarından biriyle belki bir iletişim, paylaşım söz konusu olabilir konunun akabinde. Ya da burada tabii ki bir güvende olma durumu var. Yine siz endişeleniyor olabilirsiniz. Yani ben yanlış bir şey mi yapıyorum acaba, akıntıya karşı kürek mi çekiyorum, ben ne yapıyorum <laughs> diyor olabilirsiniz ama hani siz hani güvendesiniz diyor. Yani siz doğru yolda ilerliyorsunuz, yolunuzdan şüphe etmeyin der Tılsım Kraliçesi. Burada hani çalışkan, gayretli, sabırlı olduğumuz bir zaman, hani bunun neticesinde de hani çok gayret ettik, çok çabaladık. Artık nihayet dinlenmeye, eğlenmeye de vakit ayırabilirim <laughs> diyeceğimiz bir zaman da anlatılır elbette. Hani burada bütün yükler üstünüzden kalkmıştır. Artık kararlar verilmiştir. Efendim yol görünmüştür vesaire. Bunun rahatlığıyla belki de yani büyücü kartında da zaten bakın Joker'den sonra artık adım atıldı. Ve burada görüyoruz artık. Evet, biz bu süreci en iyi şekilde tamamlayabiliriz. Hani o güçte efendim, o motivasyonda, o coşkuda, o akılda var bizde yani bunu fark ettik artık. Ama tabii ki bu süreç içerisinde zaman zaman özgüven problemleri yaşayabilirsiniz, küçük sarsıntılar yaşayabilirsiniz ama siz yine de devam edin diyor burada. İnançla devam edin. Elinizde bir sihirli değnek olacak çünkü. Sihirli, büyülü bir süreç olacak burada. Hani belki de bu süreç içerisinde ufak tefek hatalar yapsanız bile bunlar göze görünmeyecek diyor. Yani büyücü kartı. O yüzden burada mutlaka kendinize inanmak, güvenmek kritik öneme sahip. Şimdi tabii bu konular yine etaplı işlerle ilgili olabilir. Hani bir bölüm en iyi şekilde tamamlanmıştır. Mesela bir dizi halinde bunlar devam edip gidiyordur. Mesela aylık zamanlar halinde mesela böyle bir durumda olabilir. Ama tabii burada değnek dörtlüsü bir haftanın bitişi, bir haftanın başlangıcı şeklinde de olabilir. Bir işin, bir sorumluluğun en iyi şekilde tamamlanıp diğer sorumluluk başlayana kadar hani kendimize bir mola zamanı verdik. Böyle bir şey de olabilir. Ve burada düşünüyoruz ki biz yani artık tamam, hani her şey bitti, yapmam gerekeni yaptım ve dinlenebilirim artık. Ama tamamında dinlenemezsiniz diyor. Yani planladığınız gibi tamamında işte tembellik edemezsiniz diyor. Mutlaka burada bazı yapmanız gereken şeyler var. Yeni etap başlamayacakmış gibi yapmayın diyor burada. Gafil avlanırsınız çünkü.
Burada belki de bir organizasyon yapmanız gerekiyor. İşte bu yeni etapta size yardımcı olacak kişiler kimler acaba? Faydalı olacak olan kişiler kimler acaba? Hani bunları da yine bir dikkat etmeniz, belki de onlara da ulaşmanız gerekiyor olabilir. Bazı haberler alabilirsiniz. İşleriniz yine burada belki gündeminize gelebilir. Bunları da yaptığınızdan emin olun diyor ve bu konuyla ilgili olarak da yine bir koşul değişikliği görünüyor burada. Yani bir şartlar değişiyor. Belki de bir tabii ki bir yolculuk da anlatılıyor. İstemiyorsunuz aslında gitmeyi ama hani zorundasınız mesela. Yani bu bir yerden ayrılmak şeklinde olabilir, bir kişiden ayrılmak şeklinde olabilir ya da yani bu mevcut durumla ilgili olarak belki de bir yolunuzdan, yönteminizden, uygulama, bir araç vesaire, yani bir bakış açısı, bir alışkanlık belki de. Yani bunlardan bir ayrılmanız lazım sizin. İstemiyorsunuz ama mecbursunuz artık. Gelişi başta durduramazsınız diyor burada kılıç altılısı. Hani siz bu koşul değişikliğini istemiyorsunuz. Hani geri dönmeyi planlıyorsunuz belki de hani o eski koşullara vesaire ama yani burada artık sinir bozucu gelişmeler olmaya başladı burada artık. Hani içinde bulunduğunuz bu durum sizi zorluyor artık. Yani bunun farkında olmalısınız ve bunu kabul etmelisiniz diyor kılıç altılısı. Gittiğiniz yerde huzur var aslında. Yani rahatlık var, durgunluk var. Yani siz nereye doğru gittiğinizi bilmeseniz bile yine de güvenli alana, güvenli sulara kendinizi atabilirsiniz. Yani böyle bir potansiyeliniz var, kendinize inanmalısınız diyor. Siz büyük tabloyu görebiliyorsunuz aslında. Sadece alışkanlıklarınızı bırakmak istemiyorsunuz. Ondan dolayı buraya direniyorsunuz. Onun baskısını hissediyorsunuz ama sonuç olarak burada çok daha iyi olacak yani sizin için. Kararınızı verin ve arkanıza dönüp bakmayın diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.